İyi bir iş yakalamışsınız. Bize vergiyi vermezseniz verdiğiniz rüşvet sizin için daha pahalıya gelir.
Bizim böyle bir huyumuz yok. Bu yaştan sonra huy mu değiştireceğiz? Ben hayatım boyunca kimseye güvenip de iş yapmadım. Size bir haftaya kadar mühlet. Eğer paramızı geri vermezseniz, eğer bir tırımızın başına bir şey gelirse, ondan sonra söz konuşmaz, kurban oldum kurşun konuşur. Ki nasıl da sevim ses. Aga ben de içtik. Aha hadi eyvallah.